SecTech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le RatelMedya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yılın İş Dünyası dergisine geçmek istiyorum. GENTLEMAN Türkiye, dergi partneri Yeşim Akın geliyor buraya alkışlarla. Buyurun lütfen. Tebrikler.
Teşekkürler. Herkese iyi akşamlar. Ben bu ödülü Feyzan Ersinan, Gentleman Dergisi imtiyaz sahibi Feyzan Ersinan adına alıyorum. Lüks ve yaşam bizden sorulur diyorum ve herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, Feyzan çok başarılı bir isim.
O zaman hemen şöyle takdim ediyorum.
Tebrik ediyoruz biz de kendisini.
Tebrik ediyoruz.
Tebrikler. Yılın İş Dünyası dergisi GENTLEMAN Türkiye.
Hayırlı olsun.
Alkışlarla uğurluyoruz efendim.